Tuna biz gel dışarıda yürüyüp konuşuyoruz ama içeri gireceğiz. Orada sizinle
Tamam hocam.
Merhaba, İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Cemil Tugay'ın selamı var.
Merhaba. Aleykümselam.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Başkanımız Cemil Tugay'ın size selamı var.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak süt kuzusu dağıtımlarımıza Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ın talimatlarıyla başlıyoruz. Proje kapsamında İzmir'in tüm ilçelerinde altı yüz yirmi iki mahallede süt dağıtımı gerçekleştirilecektir. Süt Kuzusu projesi iki beş yaş arası çocuğu olan vatandaşlarımızın faydalanabileceği bir destek programıdır. Başvurular Biz Varız internet sitesi üzerinden online olarak yapılabilir. Başvurularını tamamlayan vatandaşlarımızın talepleri belirli kriterler doğrultusunda incelenmiş ve dağıtım süreci başlamıştır. Süt Kuzusu projesiyle kırsaldaki üreticilerimizi desteklerken aynı zamanda sağlıklı nesiller yetiştirmeyi ve ailelerimizin ekonomik bütçelerine katkı sağlamayı hedefliyoruz.